Arkadaşlar merhaba. Burası bir alışveriş merkezi ve şu anda gördüğünüz şans bambusu. Bu gördüğünüz bambu yurt dışından ithal ediliyor. Ülkemize Asya kaplan sivrisineğin bulaşında önemli bir etken olduğu biliniyor. Çünkü bu bambunun taze kalması için sürekli suda bekletiliyor. Gördüğünüz gibi saklandığı kaplarda da su var. Çok ilginç bir şekilde aynı şekilde bu kabın içerisinde dip kısma odaklanırsanız eğer, bakın burada bir de sivrisinek yumurtalarımız var. Gördüğünüz koyu renkli olan yumurta paketlerimiz dip kısımda. Culex veya Culiseta cinsi sivrisinekler de buraya yumurtlamışlar. Bu türdeki ortamlar özellikle kapalı mekanlarda sivrisineklerin çok sevdiği gelişme ortamları şans bambusu bunun için bir etken olmuş. Sadece suyun üstüne yumurta bırakan Culex cinsi sivrisinekler için değil, daha da diğer türler için de etkili olabilen bir e, canlı olarak karşımıza çıkıyor. Bakın yumurta paketini görüyorsunuz. Bu su yüzeyine bırakılmış olan Culex cinsi yumurtalar. Bazen bu şans bambuları hemen suyla bulunduğu kabın temas ettiği noktalarda, uç keşe noktalarda e, gördüğünüz böyle koyu renklere yakın renklerde Aedes yumurtalarını da görebilirsiniz.